Efendim, Sancar Efeoğlu geldi. Sizinle görüşmek istiyor.
Gelsin. Hayret. Adamlarımı dövüp içeride almadın. Cezaevi sana yaramış, medeniyet öğrenmişsin.
Seninle insan gibi konuşmaya geldim.
İnsan gibi dedin de... Beş aydır torunumu benden saklıyorsun.
Senden saklamıyorum. Senden koruyorum.
Mavi'nin Meleği kaçırdığı yalan biliyorum. Onları sen saklıyorsun. Hemen şimdi polisi arayacağım. Torunumu alacağım senden.
Ara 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 al al. Ara polisi ara. Ben kızım için beş ay değil gerekirse bir ömür içeride yatarım. Ne oldu? Aylardır polis arıyor. Bulabildi mi bulamadı. Sen de bulamazsın. Kızımı gerekirse dünyanın öbür ucunda saklarım. Yine de senin insafına bırakmam. Evet. Kızım Mavi'nin yanında. Çok şükür içim rahat, gözüm arkada değil. O yüzden girerim, adam gibi yatarım.
Meleği için mi düşünüyorsun? Tamam sen girip yatıp çıkarsın da Melek on sekiz yaşına kadar kaçak hayatımı yaşayacak ha? Gerçekten torunumu bana vermemek için kaçak hayatımı yaşatacaksın ona.
Bak gerçekten torununu düşünüyorsan, o şişkin egonu tatmin etmek için değil de... bütün bunları torununu düşündüğün için yapıyorsan sana bir şey diyeceğim. Kızın gittikten sonra, Nare gittikten sonra Melek hastalandı, çok hastalandı. Kızımın saçları tutam tutam döküldü. Sen ne yaptın? Kızımın hastalığını mahkeme için velayet malzemesi yaptın. Bak ben bunların hepsini unutmaya hazırım. Melek iyileşti ya. Mavi sayesinde iyileşti. Ben de iyileştim. Ya kızım, kızım onu anasının yerine koymaya çalıştı. Onu sevmeye çalıştı. Anne diyor ona. Bak güzel bir aile olduk biz. Aile olduk biz ya. Bak bunu bozma. Birazcık insafın varsa bunu bozma.
Velayeti sana vermem. Veremem.
Niye?
Kazandım sayarsın çünkü. Meleğin hayatı üzerine oynadığın kumarı haklı çıkarırsın. Kazandım dersin. Üstelik Sedat sizi rahat bırakmaz ki.
O Sedat psikopatını başımıza sen musallat ettin. Eğer senin maddi manevi desteğin olmasaydı bu pisliklerin hiçbirini yapamazdı. Bir canavar yarattığının farkındasın değil mi? Mavi'nin de kızımın da hayatını tehlikeye attın. Ya senin bana olan inadın yüzünden torunun hayatını tehlikeye attın sen. Ara ara ara. Ara ihbar et hadi. Ara beni. Ara.
Dur artık. Vazgeç. Vazgeçersen Meleği haftada bir gün görmene, onunla tekrardan diyalog kurmanı sağlarım. Vazgeçmezsen de sen ölüp gidene kadar kızımı ortaya çıkarmam, saklarım. Beni tanıyorsun. Yaparım bunu. Hadi düşün şimdi bunu.